Üretmekten vazgeçen üreticilerimizi tekrar tarıma döndürmek çok zordur. Ülkemizin uzun vadede gıdada bağımsızlığının korunması için bir karış toprağın dahi kaybedilmemesi gerektiği unutulmamalıdır. Bu nedenle üreticilerimiz ürettiğine pişman olmamalıdır. Üreticilerimiz geçimini sağlayacak geliri ürününden kazanabilmelidir. Üreticilerimizin kazanmadığı narenciyede üretici market arası fiyat farkı yüzde altı yüz otuz dördü buluyor. Üreticiye para, pazar garantisi verilmeli, arz fazlası sorunu yaşanan yıllarda devlet adına alımlar yapılarak marketlere tavan fiyat sözü alınarak satılmalıdır. Bu şekilde üreticilerimizin ürünü elinde kalmayacak ve tüketici markette ürünü daha uygun fiyata satın alabilecektir. Ziraat odalarımız aracılığıyla girdi piyasalarından aldığımız fiyat verilerine göre Şubat ayında Ocak ayına göre üre gübresi yüzde yedi nokta altı, amonyum sülfat gübresi yüzde üç nokta bir, yirmi yirmi kompoze gübresi yüzde iki, amonyum nitrat gübresi yüzde sıfır nokta yedi, D A P gübresi yüzde sıfır nokta üç oranında arttı. Geçen yılın Şubat ayına göre son bir yılda üre gübresi yüzde kırk nokta altı, D A P gübresi yüzde yirmi sekiz buçuk, amonyum sülfat gübresi yüzde yirmi sekiz nokta dört, amonyum nitrat gübresi yüzde yirmi yedi nokta sekiz, yirmi yirmi kompoze gübresi yüzde yirmi üç nokta altı oranında arttı. Şubat ayında Ocak ayına göre süt yemi yüzde iki nokta dört, besi yemi yüzde iki, son bir yılda süt yemi yüzde kırk iki nokta sekiz, besi yemi ise yüzde kırk iki nokta altı oranında arttı. Elektrik fiyatları son bir yılda yüzde iki nokta on bir oranında arttı. İlaç fiyatları aylık yüzde üç nokta dokuz, yıllık ise yüzde otuz sekiz oranında arttı. Girdi fiyatları gıdada tüketici fiyatlarının oluşmasında en önemli etkendir. Tarımda kullanılan girdilerin ise olmazsa olmazı mazottur. Toprağın hazırlanmasından ekimine, ekiminden hasadına kadar olan tüm tarımsal işlemlerde mazot kullanılıyor. Şubat ayında girdilerde yıllık değişimde en fazla fiyat artışı mazotta görüldü. Mazot fiyatı son bir yılda yüzde yüz üç nokta yedi oranında arttı. Çiftçilerimiz bu aylarda yazlık ekilişleri için toprak hazırlığına başlıyor. Kışlık ekilişlerde gübreleme ve diğer kültürel işlemlere devam ediyor. Son on beş günde mazotta fiyat iki kez değişti. on üç Şubat iki bin yirmi dört tarihinde mazotun litre fiyatına gelen iki lira elli altı kuruşluk zamla birlikte mazotun litresi kırk beş lira altı kuruşa kadar yükseldi. Şubat ayının sonuna doğru yapılan indirim neticesinde mazotun litresi kırk iki lira yetmiş yedi kuruş oldu. Çiftçi önünü göremiyor, değişen fiyatlara uyum sağlayamıyor.